Gönen Karadeniz Emlak'tan herkese merhabalar. Sevgili izleyenlerimiz, bugün yepyeni gıcır gıcır bir binada, yeni yapılmış bir binada, daha tozu üzerinde diyebileceğimiz bir binada 3+1 dairelerimiz var satışta. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi her dairede olduğu gibi yine asansörümüz takılmış durumda. Merdivenler gayet geniş merdivenler. Her şey şık bir şekilde zaten görüyorsunuz şu anda da. 3+1 dairemizin içi oldukça lüks, lüks bir daire bu çünkü. Hemen şöyle yavaş yavaş sizlere göstermek istiyorum. Evet, 3+1 dairemizin kapıları da şöyle hemen göstereyim, sizlerle paylaşayım. Gayet şık bir kapısı var. Kapıdan giriyorsunuz. Girdiğiniz gibi hemen sağ tarafta portmanto yapılmış. Şöyle askılıklar düşünülmüş zaten. Portmantosunu göstereyim. 3+1 dairelerimizin her birinde portmantosu ayakkabılı yapılmış şekilde. Dairemizden giriyoruz. Girdiğimiz zaman ilk sol tarafta şöyle güzel geniş bir odası var. Burasını salon olarak kullanabilirsiniz. Hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Gayet büyük ve şık bir salon. Bu binada duvarlar yaklaşık 3 metre yükseklikte. Gördüğünüz üzere gayet yüksek ve ferah bir oda. Salon olarak düşünülmüş. Şu şekilde de her odada dediğim gibi bir soba borusu da mutlaka bacası da bırakılmış. Evet, yine misafir odasından şöyle şık bir balkona çıkış yapıyorsunuz. Önü tamamen açık gördüğünüz üzere. Hemen şöyle girdiğim zaman gayet büyük bir balkonu var. Balkon çok şık, dediğim gibi çok yüksek yapılmış. Bu camlar çok yüksek düşünülmüş. Yerler bu şekilde döşenmiş. Önü de zaten gayet açık bir önü var. Yol boyunda bir yer. Sizlerle paylaşmak istedim. Buradan dairemizden hemen mutfağımıza geçiş yapabiliyorsunuz. Misafiriniz geldi. Çayınızı ikram edebileceğiniz şekilde düşünülmüş, tasarlanmış. Mutfaktan girişimizi yaptık. Salondan mutfağa giriş yaptık. Aynı zamanda bu şekilde de giriş yapabilirsiniz. Şimdi bu daireler 3+1 olduğu için biraz daha büyük bir daire. Şöyle bir camı var, göstereyim, paylaşayım. Önü zaten açık. Hemen yol boyu. Çok şık ve çok büyük bir mutfağı var. Bu dairenin en büyük özelliği de bu. Gördüğünüz üzere 3 renk lake kullanılmış. Birinci sınıf malzemelerden yapılmış bir daire. Aynı zamanda buzdolabı içinde yanında yine mikrodalga fırın için veya fırın içinde bir yer hazırlanmış. Prizleri takılmış.
Her şey şık. Gördüğünüz gibi doğalgaz boruları da yine en modern şekilde, hiç gözü yormayacak şekilde birinci sınıf son sistem olarak hazırlanmış. Yerleri de göstereyim sevgili izleyicilerimiz. Yerler granit, birinci sınıf. Mutfağımız çok güzel. Gerçekten hanımlar burada iyi vakit geçirebilirler diye düşünüyorum. Her yerden güneş alıyor. Gördüğünüz üzere inanılmaz büyük ve şık bir mutfak. Yine şöyle şık bir de kapısı var. Devam edelim hemen. Evimize buradan devam edelim. Sağ tarafta bir kapımız var. Kapıyı açtığımız zaman burada yine lavabosu mevcut. Gördüğünüz üzere şık aynası takılmış, klozeti, her şey hazırlanmış. Devam edelim. Onun yanında da bir tane banyomuz var. Alt katta burası. Zaten 3+1 dairelerimizin hem ebeveyn banyosu da düşünülebilir aynı zamanda. Devam ediyoruz. Sol tarafta bir tane şöyle devam edelim. Odamız var sevgili izleyenler. Bu artık yatak odası olur, çocuk odası olur. Nasıl isterseniz şu büyüklükte. Hemen devam ediyoruz. Balkonumuz da var gördüğünüz üzere. Bu odadan da bir balkon düşünülmüş. Sizlerle hemen paylaşmak istiyorum. Bu dairelerde her şey birinci sınıf. Balkonlar birinci sınıf. Kapılar birinci sınıf. Her şey birinci sınıf. Hiçbir şekilde malzemeden kaçılmamış. Her şey özel yapılmış. Balkondan balkona geçiş yapıp diğer bir odaya da geçebiliyorsunuz. Burası yatak odası olarak da düşünülebilir. Oturma odası olabilir. Tercih sizin. Karşı binadaki daireler de bize ait. İsterseniz onları da sizlerle paylaşabiliriz, gösterebiliriz. Şöyle odadan yavaş yavaş çıkalım. 3+1 dairemizde sevgili izleyenler gördüğünüz gibi 3 tane oda, 2 oda gezdik, bir salon gezdik, mutfak gezdik ve şimdi son oda. Bu oda yatak odası bence. Yatak odası olarak düşünülmüş. Çünkü devamında güzel ve şık, neredeyse kocaman bir de banyosu var. Evet, yatak odasının banyosunun güzelliğine bakar mısınız? Her şey birinci sınıf yapılmış. Tavanlarda bir iki eksik var, tamamlanacak onlar, sıkıntı değil. Gördüğünüz üzere aynasına kadar takılmış, lavabosu, her şey birinci sınıf.
Böyle. Bu 3+1 dairemizin çok şık bir ebeveyn banyosu. Bu 3+1 dairemizde sevgili izleyenler ne var? Bir tane lavabo tuvaletimiz var. Bir tane normal ortada bir banyomuz var. Aynı zamanda yatak odasında bir tane ebeveyn banyomuz var. Yani 3 tane de diyebilirsiniz. Burası yatak odası ve yatak odası için çok büyük bir oda. Her şeyi sığdırabilirsiniz. Çok büyük ve geniş. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun demek istiyorum. Çünkü çok güzel bir daire gezdim sizlere. Bu hemen yanında bir oda, oturma odası ya da çocuk odası olabilir. Devam ediyoruz. Hemen bir oda daha. Evet, gördüğünüz üzere sizlerle yine banyomuzu tekrar paylaştım. Onun yanında da kabinde de küçük bir lavabo tuvalet var. Misafir odasına çok yakın düşünülmüş. Çünkü misafir odası hemen burası. Hemen karşısında bu lavabosu tuvaleti olan bir yer düşünülmüş. Bu dairede her şey düşünülerek yapılmış. Hepsi birinci sınıf. Sizlerle paylaşmak istedim. Oldukça güneş alan bir daire. Evet sevgili Gönen Karadeniz Emlak izleyenlerim, çok şık bir daireyi sizlerle paylaştım. Telefon numaralarımız, adresimiz yazıyor. Ofisimize bekliyoruz.